Merhaba, hoş geldiniz. Mesele Ekonomi'de yeni bir yayına karşınızdayız. Konuğumuz OMG Capital Yönetim Kurulu Başkanı Murat Gülkan. Murat Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Kaç zamandır yayın yapmak istiyorduk.
Evet.
Kaç yıldır, kısmet bugüneymiş.
<laughs> Kısmet oldu, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi tabii ki ekonomi konuşacağız. Bunu zaten anlatmaya gerek yok. Ama ekonomi nesini konuşacağız? Artık yılın sonuna yaklaştık. 2025'i kapatıyoruz yavaş yavaş. Herkes 2026'nın planlarını yapmaya başladı. Ve tabii hem ekonomi hem de siyasi olarak nasıl bir sene geçeceğini tahmin etmeye çalışıyor. İstiyorsanız biz de bunu konuşalım. Yani gelecek seneyi konuşalım. Merhaba, hoş geldiniz. Mesele Ekonomi'de bundan böyle yeni bir yayınla karşınızdayız. Artık 2005 yaşandı, iyisiye kötüsüye. Klasik bir gazeteci sorusuyla başlayıp 2026 daha mı iyi geçecek, daha mı kötü? Kötümser misiniz, iyimser misiniz?
<laughs> Belki rakamsal olarak çok fazla bir şey değişmeyebilir ama zamanın geçiyor olması esasında başlı başına bütün bağlamı, konteksti değiştiren bir unsur. Bundan da şunu kastediyorum. Biz bu sene sonu itibariyle yaklaşık 2,5 senedir bir dezenflasyon programı uyguluyor olacağız. 2023 ortasında başlamıştı bu program. Gelinen noktaya baktığımızda biz 2,5 yıldır ne tür maliyetler ödedik, karşılığında ne tür kazanımlar elde ettik, bundan sonra ne elde etmeyi bekleyebiliriz dediğimizde, birincisi benim uzun zamandır endişe ettiğim üzere dezenflasyon sürecinin maliyet ve kazanım dengesi maalesef çok lehimize olmadı. Yani yüksek faiz cinsinden belli kesimlere oldukça yüksek bir bedel ödeten bir programımız var. Karşılığında işte seneyi %30'un biraz üzerinde bir enflasyonla kapatacağız. Dünyada böyle %30'un üzerinde enflasyon olan ülkelere baktığınızda işte savaş, kıtlık, <laughs> iç karışıklık gibi olaylar, travmalar yaşayan ülkeler. Yani bize yakışmayan, Türkiye'nin hak etmediği bir enflasyon düzeyi bu. Buradan çıkarılacak tabii pek çok ders var. Yani enflasyonu yükseltmek ne kadar kolay, düşürmek ne kadar zor, onu bir kez daha yaşayarak görüyoruz. Önümüzdeki sene için enflasyon beklentilerine baktığımızda piyasanın şöyle bir ayrışım görüyoruz. Piyasa katılımcıları %20'nin biraz üzerinde bir sanırım ortalama bir enflasyon bekliyorlar. Hane halkı ise, ki hane halkının beklentilerine nedense fazla önem atfedilmiyor, %50'nin üzerinde bir enflasyon bekliyor. Yani piyasa katılımcıları %22-23, hane halkı %53 enflasyon bekliyor. Arada böyle bir devasa makas var. İlk örneğin 2025 yılı için OVP açıklandığından beri farklı kesimlerin enflasyon tahminlerine şöyle bir geri dönüp baktığımızda piyasa katılımcılarının Hani bunu tam nasıl ifade etmek lazım emin değilim. Belki bir işte bir kibarca bir profesyonel nezaket kuralları çerçevesinde diyebiliriz.
<laughs> Çok güzel. <laughs>
Tahminler yaptığını görüyoruz. O da şu demek, işte Merkez Bankası ne derse piyasa katılımcıları da işte ayıp olmasın diye işte onun böyle yakınlarında 1-1-2 puan üzerinde bir rakam zikrediyorlar. Hedefler yukarı gittikçe piyasa katılımcılarının da beklentileri yukarı gidiyor. Hane halkı ise baştan beri yani bu konudaki güvensizliğini net bir şekilde anketlere yansıtıyor. Kim haklı çıkmış dediğimizde de maalesef hane halkı genellikle hane halkı beklentilerinin daha doğru olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu sene bir miktarda dezenflasyonda bir momentum kaybı var gibi duruyor. Onu biraz daha detaylı belki konuşabiliriz. İşte %30'un biraz üzerinde bir enflasyonla bitireceğiz. İşte seneye de acaba ne kadar ilave düşer enflasyon dediğimizde hani daha sınırlı bir düşüş belki beklemek lazım. Bu da beraberinde zamanın geçmesiyle beraber şöyle bir artık daha zor soruları gündeme getiriyor. Yüksek faize dayanma gücümüz ne kadar? 2026'yı da böyle geçirebilir miyiz? Geçiremez miyiz? Ama enflasyon düşmeden faizleri indireceksek o zaman örneğin kur üzerinde bir baskı görür müyüz? Veya bu sorunun daha kura indirgenmemiş halini şöyle sormak lazım. %53 enflasyon bekleyen hane halkına, yani tasarruf sahiplerine işte düşmüş faizler, düşmüş faizlerden işte stopaj, vergi kesilmiş hali işte kaça gelir? Tekrar bir derin negatif reel faiz tercihiyle karşı karşıya bırakır mıyız Türk lirasına güvenmesini istediğimiz kesimleri ve o zaman bunların tepkisi ne olur? İşte 2018-2023 yılları arasında yaşadığımızına benzer bir süreç yaşar mıyız gibi. Ben dediğim gibi manşet enflasyon rakamında belki sınırlı bir düşüş görebiliriz. Yani rakamsal olarak çok dramatik bir dönüşüm değil ama zamanın geçiyor olması. 2026'dan sonra da artık seçim menziline giriyor olacağız. Seçim yaklaşırken Türkiye'de sıkı politikaların gevşeyeceğini beklemek lazım. Bu işin tabiatı böyle. Onun için bir parça daha hani yumurtanın kapıya dayanacağı bir takım zor sorularla yüzleşmek durumunda kalacağımız bir 2026 var önümüzde.
Bu dezenflasyon süreçleri böyle sonu belli olmayan bir yolculuk olmaz mı? 2023'ün ortasına başladı. Ne zaman bitecek? Mehmet Şimşek gidince mi bitecek, seçim başladığında mı bitecek veya hiç bitmeyecek mi?
Güzel bir soru. Bunu şöyle de ifade etmek mümkün. Dünyada başarılı dezenflasyon süreçlerine baktığınızda bir kere bu kadar uzun sürmüyor. Buna Türkiye'nin 2000'lerin başında başarmış olduğu dezenflasyon da dahil. Yani bu kredibiliteyi kazandığınız zaman üstelik Türkiye mesela dezenflasyonunu gerçekleştirirken büyüme cinsinden fazla da bir bedel ödemeden, yani ekonomi bir yandan büyürken enflasyonu düşürmeyi başarmıştı. Oradaki bu başarıya katkıda bulunan unsurlar neydi diye baktığımızda artık böyle hani bu terimi kullanmaktan yani ben sıkıldım, herhalde dinleyenler de sıkılıyordur ama Yapısal reformlar başlığı altında toplayabileceğimiz bir dizi hamleyle destekleniyordu para politikası. Bugün maalesef bunların hiçbirisi yok. Türkiye'nin bugün ekonomisinin çok ciddi para politikası alanına girmeyen ama enflasyonu düşürmek için ele alınması gereken hususları var. Yani çok ciddi bir verimlilik kaybı var. Kamunun ekonomideki ağırlığı çok artmış durumda. Bunun getirdiği bir hantallık var. Hemen hemen hiçbir sektörde Türk vatandaşının kaliteli ve ucuz bir ürüne veya hizmete erişemediğini görüyoruz. Çünkü hemen hemen her sektörde ne rekabet dinamikleri devreye giriyor, ne şeffaflık var. Çoğu yerde daha gene kibarca işte bir oligopoli veya dar çıkar çevrelerinin öncelikleri doğrultusunda şekillenmiş dinamikler var. Yani işte sofranıza aldığımız işte meyve sebze de böyle, hal yasası da böyle, sarı taksiye bindiğiniz zaman da böyle, hattı zatında ihale yasası da böyle vesaire vesaire. Onun için yani bir daha bütünleşik bir yaklaşım içinde eline alınması gereken pek çok konu var. Bunlar tabiatları gereği siyasi konular olduğu için de yani para politikası dışında bu alanlarda bir gelişme pek yok. Beklemek için de çok bir sebep yok. Onun için de önümüzdeki sene dediğim gibi yani biraz daha bu soruların gündeme geleceği bir dönem yaşayacağız.
Biraz önce şey dediniz, yüksek faize ne kadar dayanabilecek gücümüz kaldı. Ama şimdi mesela iç tüketime bakıyoruz. Esasında tüketim devam ediyor. Büyüme rakamına bakıyoruz. Büyüme düşük değil. Enflasyon çok düşmüyor. Bazı iktisatçılar da esasında bu faizin yeterince yüksek olmadığını söylüyor. Vatandaş mesela dövize baktığınızda dövize gitmeye engelliyor. Ama sanayiye bakıyorsunuz süründürüyor ama öldürmüyor. Yani siz faiz dengesini, özellikle reel faiz dengesini nasıl buluyorsunuz? Yeterince güçlü mü, fazla mı güçlü yoksa zayıf mı?
Pek çok kişinin hoşuna gitmeyecek bir cevap olacak ama reel faizin yetersiz olduğu bu bahsettiğiniz emarelerden dolayı gayet açık. Yani vatandaş zaten inanmıyor. Bir şey, oradan başlamak lazım. Fakat sanayide sıkıntı büyük. Konut sektöründe sıkıntı büyük ama konut sektörü bizde yani ayrı dinamikleri olan, yani bir balon şişmesine çok müsait bir sektör. Bunun daha doğru yaklaşımı baştan daha yüksek dozda bu tabiri caizse ilacı vermek, erken faiz indirimlerine başlamamak ki Merkez Bankası geriye dönüp bakıldığında herhalde erken indi, yani bu sene başında 2025 başında indirimlere başladı biliyorsunuz. Bunlar prematüre hamlelerdi. Bugün gelinen noktada işte faiz işte yani kimine göre yüksek, kimine göre düşük ama istenen şeyi de vermiyor. Bu tam hani yetersiz doz antibiyotik almaya benzedi maalesef. Yan etkilerini ve zararlarını görüyoruz. Kazanımlarının daha az bir kısmını görebiliyoruz.
Peki yabancı raporlara bakıyoruz, yabancı kuruluşlara bakıyoruz. Oradaki yorumlar biraz daha iyimser, biraz daha pozitif. Tabii onlara da baz etkisi belki eski döneme, Nebati dönemine baktıkları için de olabilir ama sonuçta oradaki Ben metinlerden daha yumuşak ve daha olumlu, en azından içerideki iktisatçılara göre görüyorum. Bunun sebebini bazıları işte sıcak para, çok para kazandığı için yabancılar tabii ki Türkiye'deki mevcut düzeni övüyor diye özetliyor ama bazıları da acaba onlar mı haklı? Siz hangi taraftasınız?
Şimdi bu az önce yani eleştirilerimizi belki dile getirirken bir parantez açıp mevcut ekonomi yönetiminin gerçekten canla başla çalıştığını teslim etmek lazım. Yani kendi etki ve yetki alanlarında hakikaten büyük emeklerle bir yere getirilmeye çalışılıyor iş. Eksiklik bu etki ve yetki alanının yeteri kadar geniş olmaması. Demin bahsettiğim yapısal reformlar başlığı altında sıralanan konuların siyasi nitelikleri itibariyle bu ekonomi yönetiminin etki ve yetki alanının dışında olmasından kaynaklanıyor. Yabancı raporlara baktığımızda gene hani motivasyonun ne olduğunu tabii tartışabiliriz ama yani niyet okumaya çok gerek yok. Şöyle bakmayı ben tercih ediyorum. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz düsturu uyarınca, örneğin işte bu hafta başında sanırım çıkan büyük bir yabancı bankanın raporunda 2026 sene sonu enflasyonu %20 olarak bekliyor. Peki çok güzel. 2026'da enflasyonun %20'ye düşeceğini gerçekten bekleyen, buna inanan yatırımcıların o zaman yapması gereken hamle çok açık. Bizim 2 yıl, 5 yıl, 10 yıl vadeli hazine bonolarına baktığımızda işte oralarda hala %30'ların üzerinde getiriler var. Bu enflasyon beklentisinde samimi olan kurumların, yatırımcıların şimdi koşa koşa gidip bu sektörlerde, yani getiri eğrisinin o vadelerinde, o sektörlerinde hiçbir şey yapması, hazine bonosu alıyor olması lazım. Dönüp bakıyoruz, var mı orada herhangi bir alım? Yok. Orada sadece büyük bir sessizlik var. Sadece yani piyasa yapıcılığı kapsamında yükümlülükleri olan yerli bankaların alımları var. Dolayısıyla hani bu yazılan çizilenle sahadaki eylemler birbiriyle uyumsuz olduğunda hangisine itibar etmek lazım sorusu gündeme geliyor. O zaman da tabii ki aynısı iştir kişinin, lafa bakılmaz. Onun için yani yabancı yatırımların da yatırımcıların da raporlarından ziyade ne yaptıklarına bakmak bize daha doğru bir yol gösterecektir.
Peki şimdi sanayi sektörü, reel sektör. Siz onlarla da çalışan bir isimsiniz. Onların itirazını nasıl buluyorsunuz? Şimdi burada biliyorsunuz bir vatandaş var, ücretliler var. Ücretliler mesela çok şikayetçi. Emekliler de çok şikayetçi. Gençler şikayetçi, sanayici yeni yeni şikayetler artıyor. Ama burada da hani kim daha çok bu işten zarar gördü, işte faiz bizi etkiledi, kredi musluklarının kısılması bizi etkiledi, biz daha çok bedel ödedik gibi bir her grubun kendine tabii kendi hakkını ve kendi şeyini savunuyor ama tabii Türkiye çok da STK falan olmadığı için meslek örgütü artık çok da bir anlamı yok ama siz sanayicinin ve reel sektörün bu yükün altına fazla giydiğini mi ve onlara bir haksızlık yapıldığını düşünüyor musunuz?
Şimdi burada olayı gene bir zamansal bütünlük içinde ele almak lazım. Bunu yapmazsak şu analojiye benziyor. Yani bir hasta doktora gidiyor ve işte çok büyük bir iğne oluyor. Biliyor ki bu iğne çok büyük, bu benim canımı acıtıyor. Haklı mı? Haklı. Söylediği doğru mu? Doğru.
Ama bu hasta niye o hasta niye oraya gitmek zorunda kalmış? İşte terliyken soğuk su içme denmiş, içmiş veya işte sigara sağlığa zararlıdır denmiş, bana bir şey olmaz demiş vesaire. Maalesef bu alanlarda yani bu kamusal tartışmaya çok değerli katkılarda bulunan çok sayıda yorumcu var. Fakat sesleri bu kakofoni içinde maalesef boğuluyor gidiyor. Ve net net hani kulakta ne tortu kalıyor diye baktığınızda bugün yaşadığımız bu yüksek enflasyon, bunu indirmek için ödediğimiz bedel 2018-2023 yılları arasında uygulanan politikaların kaçınılmaz sonucu. Yani 2 kere 2'nin 4 ettiği kadar net o politikaların bu sonuçlara yol açacağını bu işlerden biraz anlayan herkes biliyordu. İtirazlarını da dile getirdiler ki biliyorsunuz yani Türkiye'de eleştiri dile getirmek vesairenin hani kolay olmayabiliyor.
Rızası kalmaz.
Ona rağmen yani bu insanlar bunları dile getirdiler. Sanayi kesiminin işte çeşitli meslek örgütleri var, birbirinden kıymetli, işte isimlerini söylemeye gerek yok ama hepsi birbirinden kıymetli, çok kalifiye insanlar, gene birbirinden kıymetli ekonomistler çalıştırıyorlar vesaire vesaire. Dönüp bakıyoruz o dönemde bu uygulanan politikalara itiraz etmiş mi kimse? Pek bir şey göremiyoruz. Şimdi bugün uygulanan reçeteden haklılar, yani iğne büyük, acıtıyor vesaire ama bir zaman bütünlüğü içinde ele aldığımızda mevcut itirazlar sadece maalesef hep bana hep bana, yani kur yüksek olsun, faiz düşük olsun, ücretler de fazla artmasın gibi tekrarlanan bir talepler dizisi var. Bunların da bu haliyle gerçekleşmesi mümkün değil. Onun için yani bu örgütlerin bu kamusal tartışmaya verebilecekleri çok kıymetli katkılar var. Yani kendilerine yakışan biçimde, yani umarım önümüzdeki dönemde hani terazinin iki tarafını da objektif bir şekilde ele alarak hani sadece kısa vadeli dar çıkarlar değil de gerçekten toplum yararına bizim yani bütün bu ekonomik sistemimizi nasıl ele almamız lazım. Bu kurumsal kapasiteleri de var. Yani umarım bu doğrultuda daha anlamlı katkılar verirler.
Peki 2026'dan beklentiniz ne? Şu anlamda beklentinizi soruyorum. Gördüğünüz en büyük riskler neler Türk ekonomisi için?
En büyük risk çok basit esasında. Faizlerin düşmesi yönünde baskılar ve talepler artıyor. Bunlar da son derece normal. Enflasyonun düşüp düşmeyeceği konusunda şüpheler de artıyor. En önemli kesim, yani toplam hükmettiği tasarruf ve kişi sayısı itibariyle hane halkı zaten buna inanmıyor. Bu dinamiklerden bir tanesi değişmeden biz aynen böyle devam edersek, yüksek enflasyona karşı faiz indirimlerine devam edersek o zaman tekrar negatif reel faiz bölgesine girebiliriz. Bunun da başta kur olmak üzere pek çok olumsuz yansıması olabilir. Olacaktır demiyorum. Hani risk budur. Bunun ele alınması lazım. Bu dezenflasyon programının Sahibi kimdir? Bu konuda tam olarak ne yapılacaktır? Hani faiz indirimleri dışında ne öngörülmektedir? Bunların ikna edici bir şekilde ortaya konup, çünkü hane halkının beklentilerinin yönetilmesi çok önemli. Fiili icraatlarla da desteklenmesi lazım. Bunu yapmak için de 2026 köprüden önceki son çıkış. Sonrası zaten işte siyasi takvimin hareketlenmesiyle yani bu tür politikaların uygulanması daha da zor olacaktır.
Seçim. Yani 2026-2025'ten çok farklı olmayabilir ama 2027 farklı olacak gibi. Ekonomik açıdan.
2026-2025'e göre hani artık zamanın daralmasından dolayı bazı konuların çözümlenmesi gereken, hani bu sene de yapamazsak seneye yaparız deme lüksümüzün azalacağı bir sene olacak.
Peki şimdi 2025'in de 2024'ün Kasım'ına gittiğimizde tabii ki siyasi riske biliyorduk. Ama 19 Mart'ın yaşanıp yaşanmayacağını tam emin değildik. Yani orası potansiyel bir risk olarak duruyordu. Yaşandı ve onun da birçok çok ciddi bir kırılma yarattı hem ekonomide hem de siyasette. 2026 için siyasi riskler devam ediyor tabii ki. Zaten konuşulan ihtimaller, senaryolar var. Onların ekonomi üzerindeki etkisi yine aynı şekilde büyük olur mu? Yoksa artık ekonomi o anlamda bu tip şeye karşı dirençli mi, siyasi krize karşı?
Maalesef ben siyasi risklerden kaynaklanan olumsuz etkilerin ekonomi üzerindeki etkisinin artacağını düşünüyorum. Çünkü siyaseten başlamış olan bu süreçte taraflar için bir uzlaşma alanı, bir çıkış yolu pek fazla kalmıyor gibi geliyor bana. Onun için de hani bunu sonuna kadar götürmekten başka çaresi yok kimsenin. Sonunda ne olacağını kestirmek mümkün değil ama bu piyasaları endişeye sevk eden, yani ekonomik aktörleri işte yatırım yapma konusunda daha ihtiyatlı olmaya iten, risk algılarını arttıran türden gelişmelerin biz 2026'da muhtemelen devam ettiğini göreceğiz. Bu da tabii bir anlamda ekonomik programın başarıya ulaşmasının önünde bir engel. Ama dediğim gibi yani orada siyasi dinamiklere baktığımızda yani bu başlayan sürecin hani işte sonunda ne olacaksa olmasına kadar iki tarafın da buradan götürmekten başka bir çaresi yok bana göre.
Peki sizce küresel koşullar, ekonomik koşullar Türkiye yardım eder mi 2026'da?
Şimdi 2000 örneğin 25'te, hatta daha öncesine de giderek belki Türkiye'nin kendi iç dinamiklerinin dışarıdan gelen etkileri fazlasıyla bastırdığını hep gördük. Yani o kadar dramatik olaylar yaşandı ki Türkiye'de. Bizim yani eskiden hani Türkiye'nin daha alışık olduğumuz seviyede bir volatilitesi varken hayat daha basitti. İşte Amerikan ekonomisi yavaşlıyorsa Fed faiz indirir, Fed faiz indirirse gelişen ülkelere, gelişen piyasalara ilgi artar. İşte Türkiye'de dahil işte buralara para gider.
Gibi bir mekanik vardı. Bu bir süredir böyle tezahür etmiyor. Bir tane ilk sebebi dediğim gibi yani Türkiye'nin kendi volatilitesi o kadar yükseldi ki buradan gelen etkileri hissetmiyoruz. Yani Türkiye'nin kendi dalga boyu çok yükseldi. İkincisi yurt dışındaki dinamikler de demin tarif ettiğim silsileye çok izin vermeyen şekilde tezahür ediyor. Bundan şunu kastediyorum. İşte eskiden dediğim gibi işte Fed faiz indirecekse bu olur, bu olur, bu olur diye bir ezberi vardı piyasanın. Şimdi örneğin gümrük savaşlarından kaynaklanan bambaşka dinamikler var. Örneğin doların rezerv statüsünün tartışılmasından kaynaklanan bambaşka dinamikler var. Çok ilginç bir şekilde Amerika Türkiye'nin son işte belki 2010-12 gibi milat gibi alacak olursak Türkiye'nin yaşadığına benzer bazı süreçlerden geçiyor. İşte örneğin Fed'in çok politize olması. İşte Trump'ın yeni atadığı Stephen Miran denen beyefendinin bir sene önce kendi yazdığı yazıların da hilafında evet hemen yarın faiz indirmemiz lazım daha da var. Yani bunun gibi işte kontrol altına alamayan bütçe açığı gibi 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 ilginç bir dönemden geçiliyor. Dolayısıyla yani Fed'in faiz indirmesi artan risk algısı ortamında farklı sonuçlara yol açabiliyor. Velhasıl kelam yani kısa cevap Türkiye 2026'da daha ziyade kendi bacağından asılır diyelim.
Her zaman gibi. Son yıllarda olduğu gibi.
<laughs> Evet.
Bu verginin kimin ödediği, kimin ödemediği, işte vergi sistemindeki adaletsizliğin nasıl gidip gidiremeyeceği artık Türkiye için klişe olmuş ama doğru bir tartışma. Siz bu tartışmayı nasıl görüyorsunuz? Yani Türkiye'deki vergi sisteminin adaletsizliği, özellikle iç talebi de konuştuk biraz. İç talebi de beslenmesi, iç talebinin güçlü gelmesinin bir sebebi olarak gösteriliyor. Burada sürekli adaletsizlik artıyor gibi sanki. Yani azalacağına, ufak da olsa azalacağına sürekli artıyor gibi hissediliyor. Bunun sebebi ne? Yani Türkiye neden bu vergi adaletsizliğini bu kadar derin yaşıyor?
Güzel bir soru. Gene bu alandaki kamusal tartışmaya baktığımızda da maalesef herkesin bildiği ideolojik klişelerin pek ötesine geçemediğini görüyoruz. Vergi yükü Türkiye'de hatta işte bir bakış açısına göre, ki bu yanlış bir bakış açısı aslında, yani manşet rakamlara bakarsanız vergi hasılatının gayri safi milli hasılaya oranı düşük gibi duruyor. Ama %40'a yakın genç işsizliğin olduğu bir yerde örneğin işte kim verecek vergiyi? Bu alanda şöyle klişeler görüyor. İşte zenginler daha çok vergi versin vesaire diye. Şimdi maalesef şirketlerin vergi affı vesaire vesaire, kurumlar vergisi tahsilatı gerçekten olağanüstü toplam vergi geliri çok düşük.
Şirketin vergi affı keza.
Burada veya işte faizin servet etkisi var, onun için de enflasyon düşmüyor gibi. Bunlar tabii yani bu tür klişeler sebepsiz yere oluşmuyor. Yani bunların kendi içinde bir tutarlılığı var. Ama gönül ister ki daha olgun toplumlar gibi yani bunları daha analitik bir çerçevede ampirik datayla mukayese ederek doğru olup olmadığını irdeleyebilelim. Örneğin servet etkisi konusunda Merkez Bankası'nın bu sene içinde yayınladığı bir araştırma var. Tam tersini gösteriyor. Hatta aramızdaki konuşmalarda da söylüyorduk. Yani evet bir kesim faizden para kazanıyor ama yani bunlar sonra bir oturuşta bir porsiyon kebap yerine 8 porsiyon mu yiyorlar da? <laughs> Yani Talep anlamlı bir şekilde talebi arttıracak kadar bir fark var mı vesaire. Nitekim öyle olmadığı gözüküyor. Bir diğeri de işte zenginler vergi versin vesaire versin, evet. Peki vermiyor mu? Yani ülkede verginin yükünün çok önemli bir kısmı malum yani çalışan beyaz yaka kesim çekiyor. Yani beyaz yaka kesim maaşından vergisi kesiliyor. Kalan maaşını harcarken zaten tekrar tüketim vergilerini ödüyor. Oradan da kalan parayla devletin sunmadığı bir takım hizmetleri, eğitim başta olmak üzere, sağlık gibi satın almaya çalışıyor ve hiçbir şey kalmıyor ve bu dayanılmaz bir raddeye gelmiş durumda. Onun için de muazzam bir beyin göçü var mesela. Şimdi gene belki hani yaygın kanaatin aksinde bir şey söyleyeceğim. Çok popüler de olmayacak belki ama Türkiye'de esas sorun zenginlerin vergi vermemesi değil, çok geniş kesimlerin hiç vergi vermemesi. Nedir bunlar? Esnaf, KOBİ, serbest meslek, tarım. Yani gidelim dolaşalım Anadolu'da, ben size biz işlerimizden dolayı bazı yani devasa soğuk hava depoları var. Hiçbir kaydı yok. Hiçbir kaydı yok. Yani bırakın ruhsatını ve vergisini vesairesi, hani kimin olduğu bile belli değil. Esnaf, KOBİ, serbest meslek erbabı vesaire vergi vermiyor ve buralarla ilgili işte Mehmet Şimşek'in bahsettiği türden bir takım girişimler oluyor. Bunlar genellikle cılız kalıyor. Özellikle de tekrar seçim satımı haline gireceğimiz yakın gelecekten sonra bu fazla bir değişim beklememek lazım. Ve tekrar dönüp dolaşıp biz aynı klişeler çerçevesinde işte hain şirketler vergi versin, işte zenginler ver, yani nerede zengin, yani versin vermesin diye değil ama çözüm maalesef orada değil.
Zenginler.
Yani biz tekrar vergi veren çok dar bir kesimin ülkeye sağladığı kaynakları dağıtımı üzerinde tartışıyor olacağız.
Orada bir değişiklik artık bundan sonra zor. Yani bu seçim dönemi.
Hep zordu, hala zor ve zor kalacak. Yani orada belki çok radikal böyle bir duvara çarpıp 2001 gibi falan, yani inşallah yaşamayız. Bir durumda sadece buraya el atılabiliyor. Onun dışında hele hele seçim zamanı şey olmuyor.
Peki 2026'dan umutlu musunuz? Kişisel olarak değil tabii. <laughs> Ülke adına, ekonomi adına.
2026'dan çok umutlu değilim. Umarım yanılırım. 2026'da yani eldeki donelerle çok bir radikal bir değişim beklemek için ben bir sebep görmüyorum. Aksine zamanın daralmasından kaynaklanan bir takım risklerin artacağını düşünüyorum. Daha ileriye baktığımızda çok umutluyum. Bu da böyle klişe, Türkiye'nin potansiyeli yüksek, Orta Doğu ve Balkanlar arasında stratejik konumu olsun, <laughs> efendim genç ve iyi eğitimli nüfusu olsun konuların ötesinde toplumun gittiği ve gitmek istediği yönü eğer doğru okuyabiliyor isek bana esas umut veren gelişme bu. Yani Türk toplumu hattı zatında toplumun seçtiği siyasi liderlere de baktığınızda, yani belki son 50 yılda çıkmış yani 3 çok hani popüler, büyük başarı elde etmiş siyasi liderden bahsetmek mümkün. Bir tanesi Recep Tayyip Erdoğan, bir tanesi Turgut Özal, bir tanesi de Adnan Menderes. Bu üç liderin üçü de ilk çıktıkları, ilk yükseldikleri dönem o dönemin terminolojisiyle hep aynı şeyleri vaat ettiler. Bunların başına daha fazla özgürlük. Hem ekonomik özgürlük, hem vicdani özgürlük, daha açık bir toplum ve daha fazla refah vaat ederek halkın teveccühüne mazhar oldular. Dolayısıyla halkın, vatandaşın ne tercih ettiği çok net. Bugün de baktığımızda bunu hem çeşitli siyasi anketleri kastetmiyorum, farklı sosyolojik anketlerden ve çalışmalardan görmek mümkün. Sokağa çıkıp gezdiğinizde görmek mümkün. Türkiye pek çok eski toplumsal yarayı, eski fay hattını gerçekten bir sarıp sarmalayıp iyileştirip, mesela bugün bir başörtüsü diye bir sorunu gençler arasında Türkiye'nin kalmış değil. Yani şurada yolun karşısında kampüs var. Gidelim bakalım. Yani başörtülü genç kızlarla başörtüsüz arkadaşları aynı cıvıl cıvıl, hiç yani birbirinin şeyini dikkate bile almadan. Bu mesela ben üniversitedeyken böyle değildi.
Ben de öyleydi.
Yaşımız çıkmayacağı <laughs> çıkmasın diye söylemiyorum. Çok belki ileri bir şey söylüyor olacağım ama mesela Kürt sorunu da benzer şekilde nitelik değiştirmiş durumda. Yani 1984'te Türk Kürt sorunu tabii daha eskiye gidiyor ama yani ilk Eruh Şemdinli baskınlarında ilk silah patladığında ki niteliğine göre bugün çok daha farklı. İşte nüfus şehirleşmiş durumda. Şehirleşen Kürt ve diğer kökenli vatandaşların öncelikleri değişmiş durumda ve siyaset bugün bunlara çözüm üretebilmekten çok uzakta. Onun için toplumun bambaşka bir arayışı, bambaşka gitmek istediği bir yön var. Ben yani bugünkü kısır mücadeleleri toplumun olgunlaşma sürecinin kaçınılmaz bir parçası olarak görüyorum. Yani benzerleri, daha şiddetlileri çok yakın zamana kadar Avrupa'da da yaşandı. Yani iç savaşlar, devrimler şurada 70 sene önce işte gırtlak gırtlağa. Onun için yani bu yaşananları yani Türk toplumunun tekamül etmesinde, olgunlaşmasında kaçınılmaz merhaleler olarak görüyorum ve bunların tarihsel ölçekte değerlendirildiğinde çok daha da hızlı olacağını düşünüyorum. Onun için çok ümitliyim. Bu ama dediğim gibi yani 2026'da bilançosu kuvvetli hikaye, güzel kağıtlar <laughs> borsamızda yükselir anlamında kastetmiyorum. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Umut dolu sözler bitirelim. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Tekrar size iyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere. Merhaba, hoş geldiniz. Mesele Ekonomi'de bundan böyle yeni bir yayınla karşınızdayız.